Renklerin dünyasına hoş geldiniz. Şimdi renkleri tanıtalım. Siyah, pembe, yeşil, sarı, kırmızı, mavi, yine yeşil. <laughs> Bu da turuncu, bu mor, bu da mavi, bu da beyaz, bu da kahverengi. Şimdi ne yapacağımızı düşündüm. En güzel yerine gelince gözlerinizi şaşırtacak en güzel yerlere gelecek. Ama burada şöyle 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 gelecek. Yoksa böyle 2 dakikada mı gelecek? Yoksa dökülecek mi? Bilmiyoruz ama yapacağız artık. Bu niye var söyleyeyim karıştırmak için. Sizin için ilk önce nereden başlayacağımı bilmiyorum. Su mu lazım babiş?
Şu anda biz bunları birbirine karıştıracağız değil mi Tuana?
Evet.
Hangi iki rengi karıştırmak istiyorsun şimdi?
Hepsini rengarenk yapmak istiyorum.
Tamam. Rengarenk yapacağız. Her renkten bir tane koyacağız o zaman. Doğru mu?
Tamam o zaman. Doğru. Su mu lazım?
Hayır.
Tamam.
Bir tane bardak lazım bize.
Aa, bardak getireyim mi?
Evet, hadi getir gel.
Tamam.
Hadi. Bir tane boş bardak.
Merhaba arkadaşlar, yeniden merhaba. Su boş suydu bunun içi. Suyunu döktüm. İyi olsun diye ben. Zaten boş bardak lazımdı ya. Aa, size bir şey söyleyeyim mi? Bakın bunun içinde de beyaz var, bunun içinde de beyaz var.
Hepsinden azar azar, azar azar o bardağın içine koyalım Tuana.
Tamam.
Evet.
Dikkatlice mi?
Dikkatlice evet koyalım.
Sonra da karıştıracağım.
Şimdi evet, sonra da karıştıracak. Bakalım hangi renk çıkacak ortaya.
Bence siyah, çünkü bütün renkleri karıştırınca siyah çıkıyor. Ben biliyorum zaten. Bakalım nasıl oldu.
Az bir şey bakalım, koy onun içine. Tamam, yeter. Beyazı koyalım.
Bir damla. Biraz daha dökelim mi? Bakın çok değişik olmadı mı? Şimdi en güzel rengimize gel. Bu da en güzel renk aslında. Çok mu dökmedim değil mi?
Yok, problem değil. Dökebilirsin.
Hepsini dökmem gerek yok çünkü. Çok dökünce olmuyor değil mi babiş? Limonata mı? Böyle bir renk şey gibi.
Portakal suyu gibi değil mi babacığım?
Portakal suyu, evet. Portakalımıza gelmiştik. Şimdi yeşilimize geldik. Bu bayağı açık bir, bayağı değişik bir yeşil değil mi arkadaşlar? Şimdi siyahlı mı yapalım? Bence siyah daha şimdi yapmayalım. Siyah bence bozulabilir. Bence ilk önce şunlardan başlayalım. Daha iyi olacak.
Tamam.
Bardağı şuraya koyalım. Ya, bunun gibi kahverengi oldu bence. Elimde boyanmış. <laughs> Kırmızı da. Çok güzel kırmızı arkadaşlar. Ne kadar da güzel kırmızı yapmışım böyle. Crybaby'nin yeni videosu geldi. Onda renk değiştiren yaşları geldi. Onun gibi aynı. Değil mi? Ben görmüştüm. Biraz çok kattım gibi. Yok yok, katmadım kesinlikle. Şimdi pembeye geldik. Pembenin
Tuana'nın en çok sevdiği renk pembe.
bir de siyah baba. Unutma.
Bir de siyahı seviyormuş.
Bir de turuncu. Bir de şuna bayıldım ya. Mora bakın.
Neymiş bakalım, hangi renkmiş o?
Çok değişik bir mor.
Evet.
Kattık. Bir kaşık değil mi?
Evet.
Şimdi karıştırdık.
Şimdi karıştırma zamanı.
İşte kaşığımız. Kaşığımız alamayacağımıza göre bu kaşık gibi şeyle karıştıracağız artık. Zaten sapı da var ya kaşıkta. Karıştıralım. Ya çok güzel renk bile çıkamadı ya. <laughs>
Böyle koyu yeşil bir renk çıkmış hepsi karıştığında.
Evet yani ben siyah çıkacağını biliyordum ama hayır.
Çünkü siyahı az koydun, eşit koymadık.
Aa, ne yapalım artık, birazdan mı koyalım?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Şimdi iki tane iki tane yapacağız.
Şimdi iki tane mi?
Evet.
Bence
İki renk iki renk olarak yapalım. Onu dökebilirsin şimdi.
en güzel renk bu ve de bu. Değil mi? Nereye dökeceğiz şimdi?
Evet. Oraya toprağa dökebilirsin Tuana'cığım.
Niye?
Çünkü iki tane iki tane yapacağız ya renkleri.
Ama toprağa dökünce güzel olmayacak bence.
İki renk iki renk. Hiçbir şey olmaz. Sen dök.
Tamam. Yavaş dökeyim bence. Ben de kıyamadım valla. Ne yapacağız şimdi bununla baba hiç?
Evet, şimdi hangi iki rengi karıştırmak istiyorsun Tuana?
Bunu ve bunu.
Tamam, ikisini karıştır bakalım.
Tamam. Karışık. İlk önce pembeyle başlamak istiyorum. Yok yok. Bence bununla çok güzel görünüyor çünkü. Oo, bayağı döktüm.
Yok, onu çok dökebilirsin. Problem değil.
Aa, tamam o zaman. Hepsini boşaltabiliriz değil mi?
Hı hı. Tamam.
Bayağı da döktüm gibiyim. Şimdi karıştıralım. Sonra yine mi dökeceğiz?
Hı hı.
Ya bununla aynı renk oldu gibi. Turkuaz. <laughs> Şu turkuaza da benziyor. Neyse hadi karıştıralım. Hızlı mı karıştırayım, yavaş mı arkadaşlar?
Wow, güzel bir pembe çıktı.
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın, tamam mı? Hızlı mı yoksa yavaş mı? Bir de bunun ismini ne olur söyleyin ve de like atmayı, abone olmayı da hiç unutmayın. Hiç hem de her gün. Hadi bakalım karıştırmamıza başlayalım. Zaten karıştırıyoruz.
Zaten iyi oldu hızlı karıştırmamız da değil mi arkadaşlar? Yorumlardan göremiyorum ama zaten bu video sizin için like like gelirse daha videolar atacağız. Daha güzel like'lar, daha renk like'lar gelir.
Tamam, bakalım hangi renk çıkmış? Evet, üzerindeki renkle aynı.
Daha çok like'lar gelirse biz daha güzel, daha
Videolar, daha iyi videolar çekeriz. Evet, onu dökebilirsin şimdi.
Yine.
Şimdi başka iki renk yapacağız.
Başka bir renk. Ay ben şimdi yine aynı yerine dökeceğim. Şöyle dökeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben seçebilir miyim Tuana Hanım?
Tabii sıra sizde olsun.
Kırmızıyla sarıyı karıştıralım lütfen.
Tamam. Acaba hangi renk çıkacak? Kırmızıyla sarı. Aa, bu çok değişik bir renk oldu. Bakın bu neye benziyor? Cimbom bom. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Cimbom bom. <laughs> Kesinlikle cimbom boma benziyor. Ama zaten güzel renk oldu aslında.
Hadi karıştıralım bakalım.
İkisini bir daha dökeyim mi arkadaşlar? Bir denesek mi?
Ya da ne yapabilirsin?
İkisini birden.
Tamam.
Wow, turuncu oldu. Oho, hepsini döktüm. Vallahi hepsini bakın. Birazı kaldı çünkü tam gidiyordu. Şimdi karıştıralım. Bakın arkadaşlar. Merhaba size de. <laughs> İki tane arkadaşımızdan yorumlar bekliyoruz. Hadi karıştıralım. Bu kırmızıya da benzedi, turuncuya da. Aslında.
YouTube kanalım için video çekiyor babası.
Ben hiç anlamadım.
Evet. Onu dökebiliriz.
Evet, dökebiliriz. Şimdi nereye dökeceğiz? Aynı yere mi?
Evet, aynı yere dökebiliriz.
Tamam, aynı yer. Niye hep döküyoruz hiç anlamadım ya. Hiç anlamadım. Hani renk karışımı? Hani arkadaşlar nerede? Bu yorumlara sorar mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Nerede renk karışımı bile anlayamadım.
İstiyorsan hepsini karıştırdığımızda çıkan renk neydi? Onu bir tekrar söyle bize.
Çok Evet, kahverengi.
Kahverengiydi değil mi? Şimdi hangi iki rengi yapalım?
Hayır, kahverengi değil babam yanlış. Açık bir yeşil çıktı.
Evet, doğru söylüyorsun. Açık bir yeşil çıkmıştı. Hangi iki rengi yapıyoruz şimdi?
Bence şimdi annem sorsun.
Evet annesi.
Anne, şimdi hangi rengi sorayım?
Hangi iki rengi söyleyelim? Hangi iki rengi yapalım?
Bence.
Yeşil.
Turuncuyla yeşil olabilir mi acaba?
Tamam, bir deneyeyim.
Bir deneyeyim.
Bu yeşil mi yoksa diğeri mi?
Bu yeşil olsun.
Tamam. Zaten yanındakiyle çok değişik olacak. İkisini birden mi katalım? Bir tane birden.
Bilmiyorum nasıl yapıyorsun.
Bence
İkisini birden katalım bence.
Evet.
şöyle katalım bence. Oo, çok değişik bir renk çıktı. Ah.
Çam yeşiline döndü değil mi?
Evet, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hani bunun hepsini karıştırdık ya. Ona biraz benzedi, yakınına geldi. Şimdi yine dökelim. Değil mi?
Evet.
Şimdi şuraya dökelim. Tamam. Şimdi hangi renk istiyorsun arkadaş?
Sen karar ver.
Bence şimdi arkadaşlar karar versin baba. Ya onun kararına göre onlar seçsin.
Tamam. Ben arkadaşların yerine söyleyeyim o zaman. Mavi ve kahverengi istiyorum.
Ben seçerim. Mavi ile kahverengi çok değişik renk olacak ben. Şu mu maviyi seçeceğim, şu mu?
Onu.
Bu.
Beyazın yanındakini, evet.
Tamam. Şimdi karıştırmak için. Az daha şunu dökecektim.
Uy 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 uy.
Ay vay vay vay, dökülüyordu. Dökülüyorlar, dökülüyorlar. Merak etmeyin arkadaşlar. Biraz yeşil döküldü ama dökelim artık, gitsin artık. Zaten biraz kalanı.
Tamam, onu sileriz. Önemli değil Tuanacık.
Ay nereden döküyorum? <gasps> Çok açık bir yeşil oldu. Şununla şuna çok yakına. O kadar çok yakın oldu ki anlatamam size.
Tamam.
Verin.
Arkadaşlar, Tuana'nın yaptığı renk bu.
Şimdi ben seçeceğim.
Evet, şimdi dökeceğiz.
Aa, ben seçeceğim dedim. Dökecek demedim baba. Dökeceğiz de ama ben seçeyim şimdi de.
Evet, seçebilirsin.
Ah, kaşığımız gitti. Aa, kaşığımızı karıştırmadık.
Tamam, böyle koyalım. Hı.
Neyse olsun zaten. Şimdi ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Siyahla pembeyi karıştırmak istiyorum. Yoksa şu mu?
Sen karar ver.
Tamam. Bence 3 tane renk seçebilir miyim?
Tabii ki de seçebilirsin.
Bunu, bunu, bunu.
Bu senin videon. İstediğini yapabilirsin.
Evet, zaten benim videom. Şunu alalım. Tamam. Bir de şunu istiyorum. Heh, bakın böyle renkler seç. <laughs> Şimdi yapalım. 1. Siyah 2. Siyah 2. Ve pembe de 3. Wow, çok açık bir pembeye döndü. Çok, çok değişik bir renk oldu.
Mora benzedi.
Mora da benzedi. Zaten bu mor ama çok değişik bir mor.
Koyu bir mor.
Şimdi de karıştıralım.
Daha farklı oluyor arkadaşlar. Hiç böyle bir şey görmedim. Hayatımda en güzel şey bu. Ay! Biraz döküldü olsun. Hadi bakalım. Ah, bu kadar belki yeter karıştırmamız.
Dondum.
Şimdi bence siz karar verin. Ben de söyleyeyim size. Ha tamam. Hemen anladım sizinki. Evet, tamam. Buyla ve bunu istiyorsunuz ve ben de katıyorum. Wow arkadaşlar, güzel renk karışmışsınız. Bayağı da değişik bir renk oluyor. Hepsini katınca bayağı değişik bir renk oldu. Koyduk. Dikkatlice yavaş yavaş yeniden dökeceğiz. Baba, bu artık sihir niye böyle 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 olmayacak?
O şekilde çıkıyor. Bir şey yapamayız. Senin sihirin böyle çıkıyor. Daha değişik çıkıyor. Hepsinden bence daha güzel.
Bence de rengarenk de oluyor.
Tabii. Başkaları yaptığında hepsi karıştığında siyah çıkmıştı. Seninkinde çıkmadı.
Evet.
Çünkü sen daha iyi yaptın.
Çünkü hepsinde ilk önce siyah yapmadım çünkü.
Evet, çünkü akıllıca davrandık.
Bir de sakin sakin yaptık. Hiç beyaz yapmamışız ve şunu arkadaşlar bence yeniden şöyle bir şey yapalım mı? Bakın. Böyle bunu katalım. Mavi, iki tane mavi katalım. Nasıl fikir? Hı, bence. Bence güzel fikir. Hadi. İlk önce hangisini katalım? O piti piti bence bize kararımızı verecek. O piti piti para bana sepeti terazi lastik cim lastik. Biz bize geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, son dersimindi matematik. İlk önce bunu dökecekmişim. Bakın bu geldi. Bir parça şunu. Hop döktük. Ay az daha kirli. Hop döktük. Hop döktük. Diş macunu gibi oldu. Hop ve döktük. Ay arkadaşlar, size söyleyemeyeceğim. Hani şu hani siyahla hepsini karıştırdık ya, o renk oldu.
Bizim büyümüz, sihirimiz çok güzel oluyor. Hep farklı renkler çıkıyor.
Evet. Biz çok
Şimdi teşekkür edelim artık.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ne yapmamız gerekiyor? Like atsınlar, değil mi?
Like, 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 like.